Evet geldi. Merhabalar, hoş geldin.
İyi akşamlar hocam, nasılsınız?
İyiyim. Seste bir sıkıntı var mı şu anda? Seste herhangi bir...
Yok hocam, ben gayet iyi alıyorum sesinizi.
Tamam, çok güzel. Çok teşekkürler.
Bende bir sıkıntı var mı hocam?
Senanur sen Senanur musun diyecektim ama Senanur sensin değil mi?
Yok hocam, ben <laughs> değilim.
Sen pardon, kusura bakma, bir daha söyler misin? Seste bir bağlantıda sıkıntı oldu.
Yok hocam, ben Zemzem.
Ha Zemzem, hoş geldin. Nasılsın? İyi misin?
Hoş bulduk hocam, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Yani öncelikle tebrik ederim. Türkiye 134.sü adli yargıda büyük başarı gerçekten. O yüzden bir kere ilgili tebrik ederim.
Sağ olun.
Sen de heyecanlı bir biçimde tabii ki mülakat sonuçlarını bekliyorsun. Doğru mu?
Evet, doğru hocam. Bayağı heyecan.
Vallahi şey oldu ama bakan açıklama yaptı bayramdan önce, değil mi? Nihai sonuç geldi.
Evet hocam, en azından dilim daralmış oldu. Hani belli bir şeyimiz oldu, bekleme noktamız.
Aynen en azından bir hedef yani o gün belli yani en azından tarihi birazcık daha belirsizliktense böyle ileri tarihte olsa görmek insanı o anlamda psikolojik olarak rahatlatır diye düşünüyorum Zemzem.
Evet.
Şimdi öncelikle ben tabii klasik olduğu üzere seni de dinleyicilerimizin de birazcık tanıyabilmesi için mezun olduğun okulu ve mezuniyet tarihini alabilir miyim?
Ben 2021 yılı Haziran ayında Selçuk Üniversitesi'nden mezun oldum hocam. Ben bizim dönemin fakülte birincisiydim.
Oo,
Birincilikle mezun oldum okuldan.
çok güzel. Zaten diyorsun ki başarı tesadüf değildir. Ama Selçuk bu konuda başarılı ya. Selçuk Üniversitesi gerçekten sınavda farkını ortaya koyuyor yani. Orada şey oluyor.
Evet hocam. Biraz da,
Ticarete Tamer Hoca mı girdi ticarete?
ticarete evet, Tamer Hoca girdi hocam.
Tamer Bozkurt girdi. O da çok sevdiğim hocalardan biridir gerçekten.
Evet, biz de çok sevdik.
Güzel yani evet birinci olarak gerçekten zaten altyapı hazır olarak geldin diye düşünüyorum. Zaten ikinci sorum şu olacaktı. Okulda başarılı mıydın? Onun cevabını aldım. Onu artık sormuyorum bile. Sınava ilk girişin miydi peki?
Aha, evet hocam, ilk girişimde. Hemen mezun oldum, hazırlanmaya başladım.
Direkt başladım. Peki toplamda hani hem de hani 134.lük neye denk geliyor? Bunu bilgi, matematiksel bilgi olarak da almak isterim. Toplamda hatırlıyor musun? Gerçi sınavdan çok zaman geçti ama kaç doğru yaptın, kaç puan geldi?
Şöyle hocam, genel kültür, genel yetenek kısmında 15 doğru 15 yarıyaydı. Ortak alandan iki tane yanlışım vardı.
Hı hı.
İkisi de idareydi. Adli alandan da sadece iki yanlışım vardı.
Hmm.
İkisi de cezaydı. Toplamda 81 netim vardı hocam.
Ha, iki idare.
81 net 134.lüğe denk geliyor 81 net. Çok güzel. İki tane idari, iki tane de ya dengeli aslında ya, şey değil yani böyle belli ki cezada hangi ceza genel mi?
Evet. Biri genel hocam, biri özel.
Genelle özel. Sen o zaman idaride yani sen aslında kamuyu mu çok sevmiyorsun? Onu mu anlamalıyız? Özelde özelci misin sen biraz daha?
Evet hocam, biraz daha idare en çok korktuğum alanda anayasal idare hukuku.
Ha, o yüzden diyorsun.
En çok ona
Ama gene buna rağmen tabii çok gerçekten güzel bir net sayısı 81 net. Peki şeyi soracağım, bu Hakimlik Akademisi ile ne zaman tanıştın? Yani sen Haziran'da 2021 Haziran'da mezun oldun. Sınava da muhtemelen mezun olduğunun hemen ertesinde mi başladın? Nasıl oldu?
Şöyle oldu hocam, ben Hakimlik Akademisi ile biz fakülteye 2018'de başladık. O zamandan Instagram'da görüyordum. Hedefimde hakimlik olduğu için takip etmeye başlamıştım.
Hı hı.
Devamlı takip ediyordum. Kazanan mezun söyleşilerini izliyordum her sene.
Hı hı.
O şekilde zaten katılmayı planlıyordum. Mayıs ayında Haziran, Temmuz için grup açılmıştı. Mayıs'ın sonuna doğru.
Hı hı.
Zaten grupları takip ediyordum. Hani benim niyetim işte fakülteden mezun olunca hemen açılan ilk gruba kayıt olmak şeklindeydi. Mayıs ayının sonu Haziran'ın başıydı yanlış hatırlamıyorsam. Temmuz ayı grubu açıldı. Hemen 15 dakika içinde falan kayıt oldum herhalde <laughs> hocam.
Sen uzaktan eğitim öğrencimizsin. Temmuz ayında başladın. Zaten bilgiler de muhtemelen sıcağı sıcağınaydı. Yani mezun olduktan sonra o boşluğu vermediğin için direkt ritim de vardı muhtemelen.
Evet,
Çünkü finallerden çıktınız, hani diplomayı aldınız, hadi tekrardan başlayın. Bu bence bir avantaj. Yani çünkü boşluk verince sıkılıyorsunuz.
evet, kesinlikle öyle hocam.
Yani bir daha tekrardan masaya oturmak zor geliyor. O yüzden bence avantajlı bir şey yapmışsın. Yani güzel olmuş. Peki bu çalışma sürecinden birazcık konuşmak isterim. Konu anlatımlı olarak yani Hakimlik Akademisi'ne kaydoldun. Kurs sana dokümanları gönderdi, kitapları gönderdi. Sen sadece konu anlatımı konusunda soruyorum şu anda. Konu anlatımında kurumun sana vermiş olduğu fasikül dışında herhangi bir konu anlatımı kitabı aldın mı? Nasıl çalıştın kitapları? Kaç kere çalıştın? Bunlarla ilgili de bilgi alabilir miyim?
Şöyle hocam, ben zaten Hakimlik Akademisi'ne kayıt olmamdaki en önemli etken kaynak.
Hı hı.
Kaynaklarınızın hep çok güzel olduğunu, hani yeterli ve özet niteliğinde olduğunu mezun arkadaşlardan duyuyordum.
Hı hı.
Piyasadaki kaynaklara kayıt olmadan biraz bakmıştım açıkçası ama o kadar çok kaynak var ki. Set halinde var, tek tek kitaplar var. Hangisini alayım, nasıl olur? Bu kargaşa inanın insanı çıkmaza sürüklüyor ve sınav süreciniz giderek daha da zorlaşıyor. Ben o yüzden sizin gönderdiğiniz kaynaklar dışında konu anlatımı olarak başka hiçbir şeye çalışmadım. Sadece onlardan gittim.
Peki o kaynakları mesela ticaret özelinde konuşalım. Ticaret hukuku dersinde sana verilen zaten muhtemelen tarihten sonra ya da tarihle beraber en kalın konu anlatımlı kitaplardan biri benimki.
Evet.
Konu fazla. Mesela ticaret hukukunu nasıl çalıştın? Kaç kere o kitabı döndün? Kitabın kenarlarına notlar mı aldın? Ayrıca bir özet mi çıkarttın? Bununla ilgili de merak ettiğim için bilgi alabilir miyim?
Ben hiç fakültede de hocam özet çıkararak çalışmadım. Şöyle siz dersi anlatıyordunuz. Ben o anda işte ekstra bir şey söylerseniz onu fasikülün üstüne not alıyordum.
Hı hı.
Çünkü devamlı fasikülden tekrar ettiğim için parça parça bölünsün istemiyordum. Siz dersi bitiriyordunuz, kapatıyordum. Bir 10 dakika kadar falan dinleniyordum. Ondan sonra fasikülü bir kere okuyordum.
Hı hı.
Ama okurken ben hep sesli okurum. Yani siz bize nasıl anlattınız? İşte kodlama yaptınız, işte biraz hikayeleştirdiniz, Yargıtay kararı verdiniz, işte örnek soru.
Hı hı.
Onları aynı bu şekilde tekrar ediyordum. Ama devamlı tekrar ediyorum ben hocam. Siz mesela cari hesaba geldiniz. Bir önceki konu atıyorum işte ticaret ünvanı. Cari hesap bitti, onu okudum. Sonra cari hesaptan geriye alıyordum, baştan bir daha. Yani bu şekilde hep bu şekilde.
O sen bayağı böyle baştan sürekli baştan alıp tekrarlan geldiğimiz yere kadar geliyordun.
Dersler bitene kadar.
Yani aslında baktığın zaman kitabı o zaman sen yani ikiden fazla çalışmış gibi oluyorsun aslında baktığın zaman.
Aha, evet hocam. Evet,
Bu sağlam bir çalışma tekniği yani gerçekten güzel ama ben şunu söyleyeyim. Özet çıkartma, mesela özet çıkartan arkadaşlar da oluyor. Yani ben hep şunu diyor söylüyorum hocam nasıl çalışmalıyız dediklerinde yani 16-17 yaşından beri özet çıkartarak gelen arkadaşlar son 3 ayda hadi siz kitabın altını çizin diyemem. Ya da 16-17 yaşından beri işte üniversite sınavına hazırlıktan beri ya da üniversitede final, vize finalleri çalışırken kitabın altını çize çize çalışan arkadaşa da ben hadi gel 3 ayda bir özet çıkart diyemem.
evet,
Yani dere hani geçilirken at değiştirilmez diyor ya. O yüzden ben öyle her öğrencinin tarzı farklı oluyor. Ama ben senin çalışma tarzını kendime benzettim. Çünkü ben de üniversitede mesela çalışırken kendim duymalıyım. Yani kendi sesimi ders çalışırken kendim de duymalıyım.
evet.
O anlamda evet gerçekten ben de senin çalıştığın gibi anlayabiliyordum. Peki ortalama, tabii bunu net bir sayı veremezsin de bir derse ortalama kaç gün düşmüştür? Yani mesela atıyorum ticarete hocam sınav süresi boyunca sadece ticaret dakikalarından sadece ticaretle ilgili dakikaları toplasam toplamda işte hocam 3 gün ticaret çalışmışımdır, 5 gün ticaret çalışmışımdır gibi. Şöyle bir baştan sona bir hatırlasan nasıl oldu? Yani her bir derste ortalama kaç gün çalışmışsındır sence?
Hocam şöyle ilk başta konular biterken hani konu fasikülü okudum, soru çözdüm, çıkmış soru falan derken bizde en uzun süren ders zaten sizinkiydi. Ortalama 3 gün en uzun süren sizinki ama diğer borçlar geneli falan böyle bir kere alayım konu soru çıkmış döneyim derseniz 1,5-2 güne bitiyor.
Hmm. Anladım. Yani en ağır derslerden biri olan ticarete 3 günümü ayırdım diyorsun. Bunun dışındakilerde de ortalama 1,5 gün her birine yaptım diyorsun. Güzel güzel, yani yeterli zaten. Peki soru çözüm aşamasını geçelim biraz da. Şimdi konuları çalıştım. Mesela ben ticaret özelinde gene konuşuyorum. Çünkü ticaret özelinde konuşuyorum. Bunun sebebi de hem ticaret anlatmam hem de ticaret gerçekten sınavdan zorlanılan derslerden biri olduğu için gerek çalışma anlamında gerekse soru çözüm anlamında. Zaten ticareti zoru konuşursak diğerlerinde zaten olayın daha kolay olduğunu anlarsınız diye aslında özellikle ticaretten soruyorum. Mesela ben öğrenciye hep şunu diyorum. Bakalım sen öyle mi yaptın değil mi? O yüzden sana sormadan ben söylüyorum. Ben öğrenciye diyorum ki mesela atıyorum ticari işletmeyi bitirdin. Ticari işletme bölümünü bitirdiğinde, ticari işletme kitabını bitirdiğinde bence diyorum öğrenciye hemen sorusunu çözmeyin. Çünkü hani zaten konuyu bildiğin için tak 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 çözüyorsun zaten. Yani o yüzden de soru yetmiyor gibi geliyor. O yüzden ben hep arada böyle birazcık birkaç günlük bir boşluk bırakın. Mesela atıyorum ticari işletme çalışmışsan atıyorum bir önceki çalıştığın cezanın sorusunu çöz diyorum. Araya bir iki üç gün bırak, bir 4-5 gün bırak, boşluk ver ki orada başka dersler çöz ki hani unut biraz. Ondan sonra ticarette geri çağrımı yapabilesin diyorum. Acaba sen böyle mi yaptın yoksa yok hocam ben zaten konuyu çalıştım üzerine direkt sorusunu çözdüm yarım saat sonra mı öyle mi çalıştın onu merak ettim ben şimdi.
Ben şöyle yaptım hocam. Konuyu okuduktan sonra bizim akademinin gönderdiği soru bankasını hemen akabinde çözüyordum.
Özgün soruyu.
Ama çıkmış soruları saklıyordum. Onu dediğiniz gibi yapıyordum. Hani aradan bir iki gün geçiyordu, unutuyordum.
Hmm.
Ondan sonra işte soru üzerinden ne kadar kalmış, ne kalmış o şekilde ona bakıyordum.
Zaten özgünlüğü hani dediğin gibi özgünü sen hemencecik bakayım ben kullanabiliyor muyum bilgilerimi diye çalıştıktan sonra konuyu hemen çözdün. Sonra biraz unutmak istedin. Ondan sonra da çıkmış soruyu çözdün.
Aha, evet.
Mantıklı. Yani benim dediğimden aslında ortam. Peki kaç deneme çözdün toplamda şöyle düşündüğünde?
Deneme çok çözdüm hocam. Son 1,5 ay her gün en az bir döneme çözüyordum. Hatta son aya gelince 15-20 güne günde iki döneme çözüyordum. Denemede çıkanlar üzerinden gidiyordum. Bir 50 tane falan çözmüşümdür hocam.
Hmm.
Yani en az bir 50 çözmüşümdür.
Ya sana bir şey söyleyeyim mi Zemzem? Gerçekten böyle hani mezun söyleşilerinde ben bir iki arkadaşımızla daha söyleşi yapmıştım. Ben şunu anladım. Başarılı olan öğrencilerin çoğu denemede farkı ortaya koyuyor.
Yani çünkü herkes sınavı özgünü çözüyor. Tamam, çıkmışı çözüyor. Yani müessir soru bankasını alıyorsunuz, çözüyorsunuz. İşte kurumun size vermiş olduğu özgün soru bankasını çözüyorsunuz ama farkı bence ortaya koyan daha çok çok deneme çözende oluyor. Çünkü deneme çözdükçe de taktik gelişiyor muhtemelen. Bence şuna katılacaksın sen de. Dikkat edersen özgün sorularda ve çıkmış sorularda kitap sistematiğine baktığımızda giderek şey oluyor. Yani mesela atıyorum düzen aynı. Yani ticari işletme, işte ticari işletmenin içinde önce giriş, sonra tacir, ticari iş, ticari hüküm, ticari yargılama çıkmışta da aynı sıralamada çözüyorsunuz ama denemede bir anda anonim şirket çıkıyor. Bir anda bir sonraki soru kıymetli evrakta poliçe ciro oluyor mesela. Böyle karışık olduğu için kafada da böyle birazcık karışıyor ve daha hani oturma anı oluyor diye düşünüyorum. Bu doğru mu sence?
Kesinlikle katılıyorum hocam. Zaten bir aşamadan sonra hani konuları hatırlamak için çıkmışı, özgünü dönüyoruz. Artık hani sorulara aşina oluyoruz. Ama denemede öyle olmuyor.
Ezberliyorum.
Denemede her yerden soru gelme ihtimali oluyor. Onu da görüyoruz ya. Hani mesela ceza özelde bütün suçları çalışamıyoruz. Ama çalışmadığımız bir suçtan geliyor.
Hı hı.
Ya diyorum burada bu da varmış. Hani kısa bir bakıyorum. Mesela o rahatlatıyor. Bunu da görmüş oldum diyorum kendi kendime.
Peki sana şeyi soracağım. Böyle bazı arkadaşlarımız şey yapıyor. Böyle hani konu anlatımlı kitabın altını çiziyor da çiziyor da öyle bir çiziyor ki artık diğer sayfaya taşıyor. Yani öyle sürekli böyle hani onar kere 12 kere okuyan filan duydum ben yani. Böyle hani konu anlatımına çalışıyor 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 ama hiç soru çözmüyor. Bu hatalı değil mi? Yani çünkü sen 100 metre koşucususun düşün.
Kesinlikle hatalı.
Teoriyi biliyorsun ama hiç koşmamışsın. Ya başaramazsın. Yani dolayısıyla bence soru çözmek bu işi sadece soru çözmek de değil, dengeli götürmek bence en önemlisi. Doğru mudur Zemzem?
Evet, kesinlikle hocam. Yani konuyu tabii ki bilmeden soru olmaz ama soru olmadan da başarı gelmez. Sorularla kalıplara alışıyoruz. ÖSYM'nin kalıbına bakıyoruz.
Evet.
Bunu bu şekilde soruyormuş diyoruz. Ya mesela ben süreleri çalışırken çok dikkat etmiyorum. Tamam işte 3 ay 6 ay bakıyoruz, ezberlemeye çalışıyoruz ama hani gidiyor. Soruda görünüyor, soruyor'nun kalıbı. Öyle daha akılda kalıcı oluyor.
Evet. Peki şeyi soracağım sana. Günlük çalışma saatin ne kadardı? Yani sen ortalama bir günde ne kadar çalıştın? Ya da kurum hani mesela Haziran'da başladın. Haziran, Temmuz'da gruplar başladı. Temmuz grubuyla başladın. Günde ne kadarla başladın? Ne kadarla ortalama hani ortasına doğru böyle Eylül Ekim'e doğru ne kadar çalıştın? En son 15 gün falan ne kadar çalıştın? Yani böyle bir baş, orta, son saat olarak verirsen ne dersin?
İlk başta hocam sadece dersleri dinleyerek başladım.
Hı hı.
Ortalama 2,5-3 saat çalışıyordum günde.
Hı hı.
Sonra Ağustos, Eylül gibi saat tutarak çalışmaya başladım.
Hı hı.
5-6 saat kadar çalışıyordum. Sınav ilanı geldikten sonra hocam günde 8-9 saat çalışmaya başladım.
Yani 8-9 saat. Peki rekorun var mı?
Ve ondan sonra
Öyle unutmadığın rekorun var mı hiç? Yani şunu şu kadar günde bir gün vardı ki o gün ben 13 saat çalıştım falan dedim, böyle bir efsane günün var mı?
şey 10 saate yaklaşmak hedefimdi benim hocam. Bir kere 10 saate 10 dakika kalaya falan yaklaşmıştım. Benim rekorum oydu.
10 saate 10 dakika. Güzel, bayağı iyi yani. Peki sen sabahçı mısın ders çalışmada yoksa gececi misin?
Ben sabahçıyım hocam. Ben fakültede de öyleydim.
Ben de öyleyim.
8.30-9 gibi kalkarım. Zaten hani bütün gün benim evdeyim, staja gitmiyorum.
Hı hı.
11'e kadar hani 10 15-20 dakikalık periyotlarda çalışsam zaten 8-9 saati yakalıyorum. Öyle olunca yani maksimum kadar çalışmışımdır.
Evet.
O da araları uzun tuttuysam.
Ya ben de sana bir şey söyleyeyim. Ben de aynı şekilde. Ben mesela bazı arkadaşlarım vardı fakültede. Adamlar gündüz uyuyorlardı vize final döneminde.
Evet.
Hani gece kalkıp ders çalışıyorlardı. Ben de aksine kendim mesela vize final dönemlerinde sabah işte 7.30 gibi kalkıyordum. 7.30 yani 6'da falan da değil. 7.30-8 gibi kalkıyordum. İşte bir yarım saat 45 dakika işte kahvaltıydı vesaire. Ayılıyordum. Kendime geliyordum böyle. Sonra zaten baktığın zaman mesela 9'da derse başlasan abi sabah 9'dan akşam 12'ye kadar hani 16 saat bir zaman aralığı var. Hani 16 saatte düşünsene, 16 saatte 8 saat ders çalışmak hakikaten bir şey değil. Yani çünkü 16 saatte yani 1 saat çalış, 1 saatliğinden gene yapıyorsun. Yani o yüzden hani 8 saat, vay 8 saat çalışıyormuş falan. Ya aslında erken kalktığında yani günü yemediğinde 8 saat gün içinde dağılımına baktığında çok büyük bir numarası olan bir şey değil. O yüzden ben de sabahçıydım senin gibi.
Evet evet.
Ya o yüzden o mantıklı. En çok seni hangi ders zorladı? Nasıl üstesinden geldin?
Beni en çok hocam idare hukuku zorladı. İdareyle anayasa hukuku. Onda da hocam şey arşivleme sistemini kullandım. Soruyu çözüyordum.
Anladım.
Mesela bilmediğim ya da işte gördüğüm ama hatırlamadığım, dikkat etmediğim bir şeyse deftere yazıyordum.
Hmm.
Konuda da denemede de böyle hani bilmediğim, dikkat etmediğim çıkıyorsa anayasada, idarede devamlı arşivliyordum ve onu idare hukuku notunu, anayasa notunu okuyordum. Ondan sonra arşiv yaptım, deftere okuyordum.
Bu arşiv yani anladım.
Bu şekilde.
Bu arşiv dediğin şey aslında ben ona benziyorum. Ben kendim de onu öğrencilerimizle konuşurken şey diyordum. Belki sizin grupla da konuşmuşumdur. Hani günlük gibi ben onu öyle diyorum. Ben sınav çalışma günlüğü. Ben hep öğrenciye diyorum.
Evet.
Şu anda ses geliyor mu?
Evet hocam.
Heh, dediğim ha, tamam.
Geliyor hocam. Demin bir ara kesilmişti. Şimdi daha net oldu.
Tamam. Yani ben arşivleme konusunu evet birazcık hani böyle aslında sınav günlüğü gibi bir şey. Onu söylüyordum yani en son. Yani dedim ki yani yanlış yaptıklarının doğrusunu bir yere yaz. Zaten bir topluca gördüğünde olayı çözmüş oluyorsun. Peki şey soracağım. Şimdi sonuçta hani bu bir motivasyon süreci. Yani son bir psikolojik de bir sınav aynı zamanda. Sen insanız, motivasyonun düştüğü noktalar, zamanlar olmuştur. Bunu nasıl çözdün? Yani düştüğün zaman nasıl kalktın?
Bu çok sık geliyordu hocam benim başıma. Ders çalışırken anlayamadığım, işte takıldığım bir konu olunca hemen benim modum düşüyordu. Ama hep şunu düşündüm. Bu aşamaya kadar geldik. Bu aşamayı geçenler oldu. Hep beraber gördük burada sizin mezun söyleşilerinizde de. Herkes belli bir sistemi benimsemişti. Yani çalışacağız. Çalışarak herkes her şeyi aşabilir. Ben hep onu düşündüm. Yani çalışarak yapamayacağımız hiçbir şey yok. Daha önce yapanların da bizden farklı hiçbir yanı yoktu. Bizim de yok. O şekilde çalışmayı hiç bırakmadım ama ne kadar şey olursa olsun, moralim düşerse düşsün hiçbir zaman bırakmadım.
Ya bu kadar basit.
Hep aynı. Moralim düştü mü? 15 dakika, 20 dakika bırakıyorum. İşte televizyon, müzik, işte belki biraz dolaşıyorum. Ama 15-20 dakika sonra tekrar masaya oturuyorum. Başka çaresinin olmadığını biliyorum.
Ya harikasın ya. Gerçekten ben hep öğrenciye bunu söylüyordum. Yani diyordum ki arkadaşlar üzülebiliriz, daralabiliriz ama yani mesele şu. Maalesef acı ama gerçek hayat bu şekilde. Kimse sizin dalgalarla ne kadar boğuştuğunuzla ilgilenmiyor.
Evet,
O gemi o kıyıya yanaştı mı, yanaşmadı mı? Yani maalesef günün sonunda bunu söylüyorlar, bunu soruyorlar.
evet,
Aslında biz de hep bunu yapıyoruz kendi hayatımızda da. O yüzden çok güzel bir şey söyledin. Yani daralsam da oturdum ders çalıştım. Benim zaten ben hep şunu diyorum. Özellikle bu uzaktan sistemi
evet.
Evet. Aldım. Mülakat iyi iyi geçti hocam çok şükür. Ben gitmeden akademinin notlarını bir kez dönmüştüm. Bütün dersleri hatırlamak babında bir bakmıştım. İşte çalıştığım yerden geldi. Sıkıntı yaşamadım çok şükür.
Peki o anda çok heyecanlanmış mıydın? Yani böyle bir şey oldu mu? Böyle sorusu. Oraya geçtiğinde ilk ne duydun? Ne hissettin?
Orada salona girmeden kapıda beklerken açıkçası çok heyecanlıydım hocam. Bir ara herhalde giremeyeceğim diye düşündüm. Ama sonra o dediğim gibi yani bizden öncekiler buraları yaptı. Biz de ben de yaparım diye düşündüm. Ondan sonra içeriye kendim böyle bir biçimde girdim. Girince bayağı. Ha, şimdi geldi hocam, demin dondunuz.
Sıkıntı. Ha, şimdi
Ha, şimdi geliyor hocam.
gel, şey soracaktım.
Tamam, şu anda beni duyuyorsun, doğru mu?
Evet, şimdi geldi hocam sesiniz.
Peki bana, evet teşekkür ederim. Peki bana şeyi söyler misin? Ya sınav sürecinde verdiğin en doğru karar sence neydi? Yani şu denemeye ağırlık vermek çok mantıklı oldu ya da konuya ağırlık vermek çok mantıklı oldu gibi. Sence en doğru karar neydi?
Bence hocam en doğru karar benim akademiye yazılmamdı. Çünkü akademide belli bir sistem vardı.
Hı hı.
Mesela ben akademiye yazılmasaydım bu kadar deneme almam gerektiğini düşünmezdim. Yani hakimlik sınavı herkes şey diyor işte konu belli hani ne olabilir? İşte hani TMK burada da aynı, burada da aynı.
Hı hı.
Yani kaynak kirliliğim yoktu. Hani neyi nereden çalışacağım belliydi. Bence en doğru karar buydu.
Ya zaten ben hep şunu söylüyorum. Biz burada size sistematiği veriyoruz. Yani nasıl çalışman gerektiğini. Çünkü zaten belli yani, tamam eyvallah konular zaten belli. Peki neden o zaman 100 tane birinci çıkmıyor da bir tane birinci çıkıyor? Yani madem konular belli, kanun oku geç o zaman. Öyle değil demek yani sınav taktiği, sınav tekniği, çalışma tekniği, disiplin. Aslında kurum size bunları veriyor. Yani kuruma gelmenizin en önemli avantajı bu oluyor.
Evet.
Peki keşke yapsaydım dediğin bir şey var mı?
Keşke yapsaydım dedim. Biraz daha tarih çalışsaydım diyorum.
Ama tarih herkes için yani gerçekten herkeste bir tarih sıkıntı oldu. Ben şunu diyorum öğrenciye mesela sınavdan çıktılar diyorlar ki hocam tarih çok zordu ya. Arkadaş sana zor değildi ki bu. Herkese zordu.
Her...
O yüzden demek ki orada bir sıkıntı yaşanmayacak. Yani herkesin yapamadığını yapamadıysan çok üzülme. Ha, yaparsan çok güzel olur eyvallah ama çok da üzülme o zaman. Yani çünkü diğerleri de yapamadı. Sana özel bir durum değil. O yüzden hani tarih gerçekten biraz geçen sene özel ilgi gösteren öğrencilerin yapabildiği bir sınav oldu. Mesela bir tane full çeken öğrencimizle konuşmuştum. Hocam diyor ben zaten diyor çocukluktan beri tarihle ilgilendiğim için diyor çok seviyorum diyor. Ben yaptım zaten ama diyor belliydi yani zordu, ben onu sınavda ben dahi anladım diyor. O yüzden ona çok takmana da gerek yok. Peki kampa katıldın mı?
Yok hocam ben kampa katılmadım.
Kampa katılmadın, kendin direkt o zaman son bir ay kapandım bayağı. Kendin sadece deneme ve konu anlatımlarıyla olayı bitirdin. Doğru mu?
Evet hocam. Zaten ben Temmuz'da hazırlık sürecine girdiğim andan itibaren sosyal yaşamım bitmişti. Aralığa kadar hani sadece ders.
Peki bir arkadaşımız şey sormuş. Sınavın zorluk derecesi nasıldı sence diye. Çünkü hani çıkmış soruları da çözdüğün için onu o yüzden sordum muhtemelen. Hani Temmuz'dan itibaren başlamak yeterli olur mu diye sormuş ki ben burada son soruya ben cevap vereyim.
Temmuz'da başlamak yeterli olmuş ki arkadaşımız yani Türkiye 134.sü olmuş zaten. Yani orada demek ki yetiyor Temmuz. Ama ben hep şunu diyorum. Ne kadar erken başlarsanız o kadar iyi. Yani Şubat'ta mı boşa çıktın?
Evet.
Şubat'ta başla. Mart'ta mı boşa? Mart'ta başla. Temmuz'da mı boşa çıktın? Temmuz'da otur çalış başla artık. Yani o yüzden ben mümkün olan zaten yarın boşsan yarın başla artık. Ya ben hep onu söylüyorum. Sen de bana katılacaksın muhtemelen. Sınavın zorluk derecesi nasıl sence?
Sınav önceki yıllara göre her alanda bence zor bir sınavdı. Hani tarihi bir kenara bırakıyorum. Hukuk kısmını değerlendirdiğimizde bile mesela vatandaşlık soruları anayasadan zor geldi.
Hı hı.
Önceki yıllara göre bence birkaç tık zor bir sınavdı.
Dili değişmiş gibi geldi mi sana da?
Evet.
Sanki böyle bir dil mesela ticarette o oldu. Mesela ticarette çok güzel bir soru vardı. Böyle beyaz cirolu bir soru vardı. Biz onu mesela gruplarda artık derste çözüyoruz yani. Diyorum ki işte arkadaşlar hani şunu çözelim diye. Ve geçen sene sınava giren arkadaşlar diyor ki aa bu bu şekilde miydi liste, bu şekilde mi çıkıyordu diye. Sorunun basit olduğunu görüyorlar ama soruyu soruş dilleri değiştiği için hani orada bir şey oluyor. O yüzden dil biraz değişti gibi bana da geliyor yani okulda.
Evet.
Valla çok güzel sohbet oldu. Son sözlerini alalım Zemzem. Varsa söylemek istediğin arkadaşlarımıza bir şey alalım. Ondan sonra da seni uğurlayalım.
Hocam arkadaşlar vazgeçmesinler. Bu sınav sürecinde en önemli tavsiyem kulaklarını tıkasınlar. Ne kadar öğrencinin girdiği, ne kadar öğrencinin alınacağı bunlar hiç önemli değil. Herkesten bir tane var. Herkes kendi farkını ortaya koyacak. Herkes yalnızca bunu düşünsün. Başka hiç kimse istemesin.
Ya o kadar güzel bir cümleyle bitirdin ki yani herkesten hakikaten bir tane var. Herkesin çalışma, herkes bir o kadar benzer ama bir o kadar da farklı. Dolayısıyla herkesin çalışması, anlayışı çok farklı oluyor. Ben hep öğrencilerimize onu diyorum. Bazıları soruyor hocam hep aynı şeyi anlatıyorsun yani hiç sıkılmıyor musun? Ya abi ben aynı şeyi anlatıyorum ama dinleyenler aynı olmuyor her zaman. Her sınıf farklı, her kişinin algılayışı farklı. O yüzden de bizim toplumumuzda dediğin gibi bir de hani herkes her şeyi söylüyor, ağzı olan konuşuyor. Herkes işte ne oldu sınav, hazırlanıyor musun, iyi geçiyor mu? Bunlar da insanı geriyor, farkındayım. Ama burada senin de dediğin gibi yapmamız gereken kulaklarımızı o dış seslere tıkayıp ben sınav sonunda konuşacağım zaten deyip çalışmak bence de. Zemzem çok tebrik ederim. Umarım mülakat sonucunda çok güzel gelir.
Teşekkür
Gene konuşuruz.
ederim.
Artık gerçekten akademide olursun. O yüzden bütün güzel dualarımız seninle. Kendine iyi bak.
Sağ olun, sağ olun hocam.
Görüşmek üzere.
Ben de çok memnun oldum.
Görüşmek üzere. Ben de.